Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bayramınız mübarek olsun. Şimdi bir bayram sorusuyla karşınızdayım. Bize eğer soruda derse ki yapısı bakımından ötekilerden farklıdır. Sözcük için ama bakın buraya çok dikkat edin. Cümle değil, sözcük için bize yapı sorarsa arkadaşlar basit mi, türemiş mi, birleşik mi diye bakıyoruz. Basitse yapım eki almamıştır. İstediği kadar çekim eki alabilir. Türemişse en az bir tane yapım eki alması yeterlidir ki biz buna gövde deriz. Birleşikse iki sözcük birleşecek. Şimdi kaynaktır diyor. Gidebildiğiniz kadar en küçüğe gidin. Kaynamaktır bunun kökü, yani fiil, sonra kaynak olmuş, isim olarak türemiş. Yani bu türemiş bir sözcüktür. Ölçüsünün diyor. Gidebildiğiniz en küçüğe gidin. Ölmek alakası var mıdır? Yok. O zaman ölçmek alın. Ölçmekten ölçü olmuştur arkadaşlar. O yüzden bu da yapım eki türemiş. Bu zaten Türk'ten Türkçe olmuş. Türemiş. Özden özlemek, daha sonra özlem olmuş. Kökü özdür. Bu da türemiş. Cevabım Edirne oluyor. Yapamaz demiş. Arkadaşlar olumsuz bir şey gördüğünüzde önce olumluya çevirin. Bakın yapamaz yapabilmenin olumsuzudur. Yani yapmak ve ebilmenin birleşmesiyle oluşmuştur. O yüzden de cevabınız Edirne'dir. Ebilmenin olumsuzuna özellikle dikkat edin. Çünkü sorularda genelde bunu soruyorlar. Görmek zor olduğu için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki soru içeriğimizde görüşmek üzere.